Hep hayalim diyor o elim çiğ köftenin içine girsin. Ömer Tinte, çiğ köfteci, geleceğin çiğ köftecisi. Ben istiyorum ki herkes beni konuşsun.
Dayı Yemisen hee.
Yemeyem he. Gelmişsen he, gitmişsen he. Ana patladı. Abi ben senin için yolumu değiştirdim. Diyarbakır'a geldim dediği zaman dünyalar benim oluyor. Bu seferlik böyle olsun, bir dahakine Diyarbakır'a bekleriz. Unutmayasan bizi. Abi Ömer Tinte çiğ köftecinin oğludur. Baba mesleği. Çiğ köfteci Hacı Sirac'ın oğluyum ben. Diğer adıyla Pala. doksan doğumluyum. Evli üç çocuk babası. Çiğ köfte işine nasıl girdik? Babam emekli olduktan sonra bir çiğ köfteci dükkanı açıyor. Küçük böyle iki masa, üç masa, dışarıda bir dezge. Biz de o zaman çocuğuz, gidip geliyoruz yanına, aynı zamanda okula, ama ben bir hevesliyim, bir hevesliyim. Ya okul okumayayım, beni göndermeyin okula, geleyim burada. Ya böyle küçücük havlu alırdım babamın elinde terini silmek için. Hep hayalim diyor o elim çiğ köftenin içine girsin. O elim çiğ köftenin içine girsin. Babam nasıl Hacı Siraç Pala'ysa, mesleğinde bir ismi varsa ben de hep öyle isim. Ömer Tinte, Hacı Sirac'ın oğlu, çiğ köfteci, geleceğin çiğ köftecisi, geleceğin çiğ köftecisi olacak, babasına yetişecek. Nasip oldu, okula hiç hevesim olmadı. Böyle itekliye, itekliye, itekliye liseyi bitirmedim. Bitirmedim, okulu bıraktığım gün dükkana gittim. Zaten gidiyordum. on on iki yaşından beri gidiyordum dükkana. Okulu bıraktım. Dedim ki ben çiğ köfteci olacağım. Babam dedi ki oğlum okul oku. Bak halimizi görürsen sabahtan akşama kadar yoğuruyor. Ya dedim ben çiğ köfteci olacağım. Bırak Allah için ben okul okumayayım. Vazgeç benden. Vazgeç kardeşim, bırak işimize bak. Abi bundan on altı sene önce dükkana bir başladım. O günden bugüne. Hacı Sirac'ın oğlu, Pala'nın oğlu. Hep öyle tanındık biz. Biz dedik ki ya bu adam çalışmış, bir yerlere gelmiş, bir isim yapmış, çiğ köfteci olmuş. Ya biz de onun yanında çalışalım, onun yanında yetişelim. Ben abim kardeşim, üçümüz beraber aynı yerde bu işe başladık, devam ettik. Tabii onlarda öğrendiğimiz çok şey oldu. Çok şey amele. Ama asıl yapmamız gereken neydi? O ismi devam ettirmek. Çiğ Köfteci Hacı Siraç markasını belirli bir yere getirmek. Mesela bizim dükkanda üç tane isim yazar. Dükkanın asıl resmi ismi işte Diyarın Çiğ Köftecisi. Bir yerde Çiğ Köfteci Hacı Siraç, altta da Pala'nın yeri. Gel zaman git zaman ekmeğimizi çıkarıyoruz. İşi de biraz öğrendik. Biraz onun yükünü de hafiflettik. Ya baba gel başımızdasın. Bize bir dükkan aç. Ya dedi oğlum yemeğiniz azsa ben yemeğinizi fazla edeceğim. Bana dükkan bahsi açmayın. Ekmek birdir iki olmaz. Allah Allah ya bu kadar adam nasıl yapıyor? Herkes işi biraz iyi oldu mu yer açıyor. Açmadı, yıllarca mücadele etti. Biz yer bahsi ettikçe o yemeğimize beş lira zam yaptı. Yemeğimize beş lira zam yaptı. Dedim ki ben bu işi yapacağım. Yapacağım ya, karar verdim yapacağım. Yani bu kabuğumdan çıkacağım. Çünkü istiyorum ha, hevesliyim işe. İşi seviyorum. Ya okulu bıraktım bu iş için. Seviyorum diye okulu bıraktım. Beni bir sene fazla okutması benim iş hayatımdaki beş senemi geriye attı. Bu kadar net.
Sonra bir zaman geldi, ben dedim ki ben çalışmayacağım. Kendimi sabahtan hazırlamışım, akşama söyleyeceğim ama nasıl tir tir titreyen. Tezgaha girdim, çiğ köfte yoğurayım. Yaşı o zaman altmış beşti. Böyle bundan bir altı yedi sene önce. Gittim dedim ki ben artık gelmeyeceğim, haberin olsun. Dedi git Allah işini rast getirsin. Bu kadar. Ulan gideceğim da nereye gideceğim? Bu şimdiye kadar onun yanında yemeyeci olarak çalışmışım. Normal bir işçi gibi. Al akşam yemeğini git eve. İki çocuk da var. Nasıl yapacağız? Vallahi çıktım dükkandan. İki ay gezdim. Diyarbakır'ın en işe yeri neresidir? İki ay boyunca gezdim. Gezdim gezdim. Dükkan kafama göre dükkan var. Dükkan çok. Gel ortaklığı yapak, gel öyle yapak, gel böyle yapak. Ya abi yok, ben ortaklığı, ben işi biliyorum, ben ortaklığı ne işim var? İşi biliyorum ama ben yapacağım. Kısmet oldu, gönlüme göre istediğim gibi büyük bir dükkan buldum. Böyle camından baktım, dedim ki ya dedim yok ya, hayallerimden küçüktür burası. Hayallerim daha büyüktür. Abi girdim işin içine. Tadilat, madilat, şu bu. Dükkanı açtım. yirmi iki gün sonunda dükkanı açtım. Dükkanı buldum. yirmi iki gün sonra istediğim şeye getirdim. Ama nasıl? Para yok, bir şey yok. Sıfır. Geldim abi, başladım işe. Zaten bildiğim iş. Ama desen ki bir mal alımı, bir sebze alımı, bir idarecilik, bir işi hiçbir şey bilmiyor. Bize vermişler iş. Sabah gir tezgaha, gece dükkan kapanınca tezgahdan çık eve git. Başka hiçbir şey bilmiyor. Bir de konuşma. Abi hoş geldin, merhaba, nasılsın, kaç porsiyon, güle güle. Bu kadar. Abi girdim buraya. Dedim ki ben müşteriye ezme salatanın yanında bir çorba vereceğim. Çorba yapmaya başladım. Hayatımda hiç yapmadım. Çorba yapmaya başladım. Bir de dedim ki müşteriye ne içersin diye sormak. Yok yok sormayacağım. Sürahiyle ayran. Abi ayran içer misin? Tak önüne bırak. Yapacağım bunları. Vallahi yaptım. Girdim o gün dükkanı açtım. Hiç ummadığım bir iş oldu. Meğerse insanlar bizi bekliyormuş. Büyük yerin derdi büyükmüş. <laughs> Neyse açtık abi. İlk dükkan mantığıyla devam ediyoruz ama tamam müşteri gelip gidiyor ama hani benim istediğim heyecan yok. Ben istiyorum ki herkes beni konuşsun. Bir de her sıra cama yazmaz mı başka şubemiz yoktur diye. Ana gel işin içinden çık. Ya o beni çok hırslandırdı. Öyle bir resim geldi bana başka şubemiz yoktur diye. Aha dedim sen dedim gerek yatmayasın. Yatmayacaksan. E tabelada da onun ismi. Haber göndermiş ismimi indirsin. Kendi ismimi yazsın diye. Hoppala. Nasıl çıkacağız bu işin üstüne? Ya babamın ismini koymuşum. Dedim tamam değiştireyim anamın ismini koyayım. <laughs> Gittim abi yanına. O yazının altında oturmuştu bir de. Gittim yanına, selam aleyküm. Aleykümselam. Hiç babalar poz vermez ya. Biraz muhabbet etti, baktım yok. Ekmek yok. Hiç. Sıfır. Gevşeme yok. Neyse bir daha git, bir daha gittim, bir daha gittim, bir daha gittim. Ben bunu daha önce bir yerde anlatmamışım. Burada anlatayım sizin için. Dükkanıma böyle ufak ufak gidip gelmeye başladı. Dükkan büyük olmasına rağmen yer yok. Biz de bir masada oturmuşuz onunla. Garson orada işaret etti. Yani abi kalkabilir misiniz müşteri alayım diye. Dedim ki bak ben sana o kadar dedim bir yere aç bize. Yapak edak sen yok dedim bak bize işaret edildi ki masadan kalkın müşteri alacağım. Yani o kadar büyük olmasına rağmen çiğ köfteciye göre büyük olmasına rağmen yer yok. Müşteri yer bekledik. Döndü bana hayatımın dersini verdi. <clears throat> Dedi ki ben bu dükkanı sana açmış olsaydım sen bu kadar işine bakmazdın. Her gün peştemali fırlatırdım, ben çalışmıyorum derdi. Böyle başımdan aşağıya kaynar su döküldü ya.
Ben girdim işin içine. Ondan sonra video falan izliyorum. Sushi var ya hani ekmeğin içine sarılıp doğranan. Ulan olur mu olmaz mı, yapar mıyız, yapan insanlar ne der? Sonuçta şimdi kalıplaşmış bir şeyden çıkmışız. Klasik çiğ köfte. Tabağa koy ver. Bir de dürüm. Ulan zaten Hacı Baba şeyde bizi diken üstünde bırakmış. Başka şubemiz yoktur. Aha. Ulan bir de bu sushi ya tepki çekse. Abi dedim yapayım ya, ne olacak, yaptım. Bak yani bir şeye benzemiyor. Hiç albenisi yok. Neyse onun üstünde uğraştım. Uğraştım uğraştım. üç gün beş gün. Tabii o, o arada böyle kendi şeyimden video çek. Mesela oradaki dükkanda dükkanın ismini bir Instagram sayfası açmıştım ama böyle esse eserse kullandım bir video bir fotoğraf. Dur dedim buradan bir iki tane atayım. Takipçi yüz yüz elli, o da hep yakın arkadaşlar yüz yüz elli. Eş, dost, aile zaten iki yüz kişidir. Takipçi yüz elli. Abi ondan sonra ya ne diyeceğiz şimdi, millet geliyor ekmeğe sarmışız doğramışız, ismi ne ismi ne koy? Sushi, sushi, ha sushi bilmem ne sushi köfte. Abi kim geldi diyor ki siz bir şey yapıyorsunuz diye yuvarlak böyle küçük bir şey böyle çocuk görmüş ondan istemiş. Ya ben de bir yerden çiğ köfte yoğurur. Sushi siparişi geliyor. Bilmiyorum yapmayı. Onu doğrayana kadar, onu paketleyene kadar iki parti çiğ köfte yoğuran. Kimse de yok yanımda. Bir tek benim yoğuran. İşte yoğun. Ummadığımız bir iş yapıyor. Ah neyse tuttu tabi onun yanında ne yiyilir ne yenilmez, ne fazla yiyilir ne az yiyilir. Tabağı güzel olsun işte biraz şekilli can canlı olsun. Kulaktan kulağa sushi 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 tamam güzel tuttu. E bir atak daha yapmam lazım. Yine babam kebap yerken bizim dükkanın içinde bir ocak başı vardı. Kebap yerken beni çağırdı, dedi gel buraya bana biraz yeşil soğan sosla. Hemen yeşil soğana biraz salça, pul biber, tuz falan fistan yapıyordum ama sade kebabın yanında da çok güzel gidiyor. Ulan dedim bu sosu yapıyordum. Acaba çiğ köfte olur mu? Bir yandan da diğer kulağıma bir üfürü diyor ki adamlar ne yapıyor ne yapmıyor. Tuttulu. Sen niye yapmıyorsun? Ya dedim yapacağım. İki tane ince tandır lavaşının arasına çiğ köfte kestim böyle değişik. Buna ne isim koyacağım? Bilmiyorum. Gece yazdım. Şimdi özü yeşil soğan ya, yeşil soğanı sosladım ya. Ne yazacağım, ne yazacağım? İngilizcesi scallion. Scallion, yeşil soğan. E o da soslu yeşil soğan. Personellerin avucunun içine yazayım scallion, okunuşunu yazayım. Müşteriye de ki scallion yeni ürün. Nedir? Soslu yeşil soğanlı. Abi yaptım, o da çok güzel. Bir gün bir telefonum çaldı, dezgede çiğ köfte oraya hoparlöre attım. Çok seviyorum onu. Milli yiyici Murat. Dedi ki Diyarbakır'a geleceğim. Onu da bir yönlendirmiş, numaraymış. Abi gel dedim. Ne sordu, dedim ki gel. Ciğerci tanıdığım var, kebapçı tanıdığım, herkes var. Seni gezdirir. Tatlı matlı ne istersen gider. Yeter ki gel. Tabii ona söylüyor telefona ben he gel diyeyim. Gel yaparız, hallederiz. Aynı zamanda çiğ köfte yoğuruyorum burada müşteri bekliyor. Ondan sonra Murat abi geldi, biz bir dedi YouTube videosu çekeceğiz. Ben de Scallion yeni çıkarmışım. Daha böyle tabağın üstünde personeller böyle dağıtıyor tek tek. Kalabalık olduğu saatte dedi ki abi yeni üründür, tadına bakın. Önce şeyini yapıyor, reklamını yapıyor, tepkileri ölçüyor. Sonra Murat abi videoyu çekerken ben dedim ki dedim senin isminle gelene bir porsiyon Scallion ikram edeceğim. Kamera kapattı dedi nasıl yani? Ya dedim abi senin için bir mahsuru var mı? Yani senin videonu izleyip izlemişim, görmüşüm. Ben de orta bir Scallion bırakacağım. Ya da hiçbir şey istemezsin yine Scallion yedireceğim.
Allah yeri doldurursan rahat ol. Dedi tamam o zaman başlayalım dedim, al baştan. İşte konuştuk, toparladı. Abi senin isminle gelene skalin hediye edeceğim, İkram edeceğim. Tamam tamam gitti abi. Sonra bir gün aradı, dedi ki ben yarın videoyu paylaşacağım. Tamam dedim. Abi ertesi gün geldim dükkan ha böyle. Yer yok, tıklım tıklım. Sordum dedim ki hayırdır ha, tur mu gelmiş, nedir, ne nesidir, düğündür, mevlüttür, nedir? Abi dedi Milli Yiyici'nin videosuyla gelmişler skalin. Abi böyle abi. Ya dedim sen ver kardeşim, Allah yerini doldurur sen ver. Kim demişse onun şeyine ver. Mesela bir klasik istemiş, bir sushi istemiş. Bizimkiler de bir skalin ortaya bırakmış. Ya o ne olacak? Günde yüz tane dağıtsak ne olacak? Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Skalin de öyle tuttu. Ondan sonra tabii ben hoşuma gitti bu. Orada duyulmaya başladı işte. Sonra ne oldu? Atıyorum Diyarbakır'a başka bir influencer geldi. Murat'a sordu. Murat yönlendirdi. O geldi. Diğeri diğerinden gördü. Diğeri diğerinden gördü. Aynı zamanda müşteri de aynı şekilde. O ondan gördü. Bu bundan gördü. Takipçi yüz yirmiden çıktı iki yüz yirmi, beş yüz yirmi. Benim bir atak daha yapmam lazım. Mesela sushi ile onun arasında bir üç ay var. Eskiden akşamdan kalan çiğ köfteyi sabah böyle köfte gibi yapıp yumurtaya bulayıp yağda kızartırlardı. Ziyan olmasın, yani çöpe gitmesin diye. O girdi aklıma, nereden girdiyse kalktım onu denedim. Kızarmış çiğ köfte. Tabii bir yer var, gidiyorum orada makarna yeme, bu şey yapıyorlar, mantarlı bir sos. Ya sorayım adama, diyorum biraz fazla bırak. Güzeldir hani bu kremalı mantar hoştur. Biraz fazla bırak, fazla bırakmıyor. Sonra geldim dükkana, kafamda o kızarmış çiğ köfte üstüne o gider mi gitmez mi skali mantığında. Ulan dedim hele sen bir yap. Hele bir yap belki olur. Abi yapayım atayım yağa olmuyor. Yapayım atayım yağa olmuyor. Ya deneyem denemeyem olmuyor. Ya yağ çekiyor ya yanıyor ya bir şey oluyor. Tabi bunları gece dükkan kapandıktan sonra sabaha kadar. Sonra kendi kendime dedim ya bu akşamdan kalan çiğ köfteyi yapıyorduk. Ben tezgahda yoğurdum çiğ köfteyi getireyim atayım yağa. Ha, koydum dolaba. üç dört saat sonra attım. Valla biraz kendini tutmuştu. Dedim dur yarın deneyeyim. Abi denedim. Bir daha denedim. Bir daha denedim. İstedim kıvama geldik. E, o ıspanaklı kremalı mantarı da çözdüm. üç dört defa daha gittim makarna yemeye. Gittim makarna yemeye, tam içinde ne var? Hala aldım. Gittim hala dedim ki bana bir on kutu mantar. Ya abi dedi mantar ne işin var senin mantara? Dedim eve, evden istemişler, eve götüreceğim. Abi geldim buraya mantarı da doğradım. Onun sosunu da böyle bir üç beş sefer uğraştım. Onu da çözdüm. Kaldı bunun reklam işi. Tamam istedim kıvama geldi. yedi gün geçti. Yani yedi gün sabah başladım geceye kadar değil ha. Gece ta uykum gelene kadar mesela onunla uğraştım. Ya at yağa pişir tadına bak falan. Kızarmış. Şimdi normal al yumurtaya at. Onu herkes bilir. Klasik. Ondan sonra abi dedim ki bunun ismi ya fantaziye gerek yok. Çiğ köfteyi kızarttık. O ismi de olsun kızarmış çiğ köfte. Ne kadar işte bu kadar gramajı falan. Fistan yanında ne verelim? Bir yere gitmiştim ekmek vermeyen bir yer. Bir et steak olsa. Ekmek istedim, dedi ki ekmek yok bizde, sadece patates. Ya biz nasıl doyacağız kardeşim, ekmek yok. Lan bu kızarmış köftenin yanında ekmek versek iki sepet ekmek yerler. Dur en iyisi biraz daha işin şeyine kaçar, patates kızartması yerler. Ulan olur olmaz. Ya daha örneği yok ki bir yerde, nasıl olmaz? Örneğin biz ona ne isim koysak, ne fiyat belirlesek, nasıl bir sunum yapsak odur. Odur. Yani adam diyemez valla bu güzel değil. Niye? Hani aynısı nerede yedin? Nerede var? Kim yapmış? Abi işin başından ayrılmayan vallahi billahi tillahi. Kızarmış köfte böyle tabağa müşteri Abi bir saniye, yeni bir şey çıkarmış. Tabii insanlar hani biraz alıştı. Yeni ürün ne zaman çıkacak? Yeni, yeni ürün ne zaman çıkacak? Aldım böyle elime dilim dilim böyle getirdim. Abi hele bir tadına bak. Bu nedir? Bu çiğ köfteyi kızarttık. Kızarmış çiğ köfte yedik. Çok güzel. Bir yandan da dedim acaba hani şey mi yapayım? Preze yapayım. Çok güzel. Daha yememişti, çok güzel. Nedir bu sorum ya? Nedir bu sorum? Ne yapıyor, nasıl? Çok güzel. Abi öyle öyle ondan sonra onun da bir ismini, bir fiyatını, bir sunumunu verledik. O da güzel tuttu. Kızarmış köfte yani damak zevkine uymayan da oldu illa ki. Emin ol ön yargıyı paramparça edecek bir şey. Zaten yapıyordu bunu. Ben onu paylaştıktan sonra bir sürü bayan altına şey yazmıştı. Biz bunu biliyoruz. Anamız yapardı, nenemiz yapardı, biz yapardık. Böyle böyle. Ben de bir story daha attım, dedim ki patenti annelerimize ait. Onların gönlünü hoş ettim. Tamam, biz de çiğ köfteci çocuğuyuz, anamız yapıyordu. Patenti annelerimize yani sizlere ait. Biz bu ürünü biraz geliştirdik. Denemeye bekleriz. Abi kim geldi verdik tam bir hafta boyunca. Verdik, verdik, verdik. Belli bir şeye uğraştı. Ondan sonra onun şeyini yapıyor. Acaba yanında ne vermeliyiz, ne vermemeliyiz? E, ekmek kimse istemedi. Patates verdik. Yeşillik, salata, şu bu yok. Yanında yiyilmiyor. Hani bazı yemekler vardır yani yanında bir şey yiyilmez. Hakikaten yiyilmez. Abi öyle devam et. Ondan sonra insanlar sürekli gelip sorduğu şey bu. E yeni ürün ne? Ne zaman? E yeni ürün ne? Ne zaman? Bu kadar, başka bir şey yok. Selamünaleyküm, yeni ürün ne? Durar mıyım? Tadını aldım bir kere. Tabii o arada da hem sosyal medyada belli bir kitle geldi, hem Diyarbakır'da da Diyarbakırlı olup da bizi bilmeyen çok adam vardı yani. Memur kesimi olsun, ya Diyarbakır'a gelmiş olsun, ne bileyim tayincisi olsun veya çiğ köfteyle arası çok iyi olmayan ya bir alternatif oldu. Ya biz klasik çiğ köfte hiç karışmadık. Klasik çiğ köfte o zamanki ayar, şimdiki ayar, malzeme, şu bu hepsi aynı. Bunlar sadece alternatif. E biz o zaman da dükkanda geldiği zaman bir porsiyona dört sıkım yanında ezmesi, ekmeği, yeşiliyle beraber verirdik. Adam yiyip içip doyuyordu, kalkıyordu. Yani onu yedikten sonra gidip bir yerde karnını doyurmuyordu ha. Öğündü aslında. O zaman da bir öğündü. E şimdi de bir öğün oldu. Sen bir lokantaya gittiğin zaman salata, içli köfte, şu bu, çiğ köfte tak masaya gelir. Ya bu nedir? Ara sıcak değil ki bu. Verme abi. Çiğ köfte verme, içli köfte verme. Bırak içli köfteciyi açsın. E şimdi abi ben bunu ne yaptım abi? Burada geldiği zaman az bir çorba. Çiğ köfte gelene kadar yanında ezme, ekmek. E çiğ köfte de geldi. Sonrasında çayı, tatlı. Adam tamam doydu, bitti. Gidiyor evine. E paket yaptığı zaman da mesela öyle bereketlidir. Bir porsiyonu iki kişi bir yerde açıp yiyebilir. Ama sen bir porsiyon kebabı iki kişi doymaz. Buna doyur. Adam çiğ köfte bitse ezmeyi ekmekle yiyor. Hadi hepsi de bitti yeşillik. Üstüne de bir ayran içti mi? Oh tamam. Bir lokantada önüne çiğ köfte geldiği zaman o günkü çiğ köfte ihtiyacını giderdiğin için e hadi bu akşam da gider çiğ köfte yak demişsen. O yüzden tepkiliyim sizlere. Abi Türkçe yeni bir cümle, bir yeni bir kelime kazandım. Şimdi biz normal Diyarbakır şivesinde getirmişsen he, vermişsen he cümlelerini kullanıyor. Biz bir gün selam olsun ona yeme ustası yapıyor. Biz bir gün dedik ki ya biz artık sıkıldık hani burada çiğ köfte yoğur ye, yoğur ye videolarda. Gel dedim dışarı çıkak. Kahvaltıya gittik. Kahvaltıda ben karşı fırından biraz daha kızarmış bir ekmek istemiştim.
O biraz geç geldi. Apo da kayıtta kahvaltı yapıyor. Yani normal peynir, zeytin, işte kavurma, bal, tereyağı. Ben de orada bağırdım, dedim ki hele ekmek vermiyorsan he. Ekmek istedim sadece. Apo orada kayıtta. Tabi biz ondan sonrası işte video çekmeye devam ettik. Dolma yaptık böyle Diyarbakır'ın eşki, sumaklı böyle patlıcan biber dolmasını yaptık. Ben o dolmanın suyunu tencereden alırken ya suyuna batıracağım ekmek, yine ekmek yok. Ben orada yine söyledim. Dedim ki ya dedim hele bir parça ekmek vermiyorsan ha Allah için. Şive de güzel, ben kardeşim şivemi de güzel falan diğer şivesini de güzel falan yani şimdi doğruya doğru. Abi videoları şiveli çekmeye başladı. Tamam zaten normal konuşuyor da bu sefer hani böyle ikna edici böyle. O adam dinlerken sanki böyle yanında karşısında seni izliyor. Sen onun yanındasın. Az az bir parça ekmek vermişsen he, ayran vermişsen he, gelmişsen he, gitmişsen he. Ana patladı. Biz farkında değil ama oturup deseydik ki hele yeni bir kelime bizi meşhur etsin, bizi ünlü etsin, bizi buralara getirsin, bizi şöyle yapsın, bulamazdık. Vallahi bulamazdık. Hamdolsun Allah'a biz ya herkes gibi biz de söylüyor bu kelimeyi, kalbimizin ekmeğini yedir diye düşünüyorum. Şehir dışından adam geldiği zaman abi ben senin için yolumu değiştirdim, Diyarbakır'a geldim dediği zaman dünyalar benim oluyor. Vallahi dünyalar benim oluyor. E o adam da aynı parayı veriyor, bu da aynı parayı veriyor. Bu üstüne seni met edi, senin gönlünü hoş edi. Yediği zaman diyor ki vallahi beğendim, güzeldi falan fistan. Bu bizi bir başka mutlu etti. Beni. E yine adamlar geldi çiğ köfteyi. Yine Diyarbakırlı yerli de geli iyi. E ne oldu abi? Şehir dışı. Kardeşim biz size şehir dışına gönderiyoruz. Bozulmuyor. Sana gönderiyor. Ye bozulmamışsa beğendiysen ara bizi, sen bir bana tak paramızı at. Ha beğenmedin, hoşan gitmedi. Kardeş helali hoş olsun. Abi şehir dışına strafor köpük kutulara koyuyorum otobüse. Gelemişsen Diyarbakır hasreti çeksen veya bizi bir yerden tanıysan, ismi bilirsen ya da Diyarbakır'dan gitmişsen, gurbetçiysen ya, çiğ köfte yemezsen, hasret çeksen, merak ediysen abi koyduk strafor köpük kutuya, bir firmayla anlaştık. Abi bizim çiğ köfte paketlerimizi taşır mısın? Taşırım. Ne kadar? Bu kadar. Benim başım üstüne. Biz kalktık paketledik güzel, üstüne buz, çiğ köftenin üstüne buz, üstüne ezme salata. Bütün burada normal bir eve paket nasıl götürürsen sen ezmesi, ekmeği, yeşilliği hepsi beraber onu kalktık strafor köpük kutuya koyduk, verdik otobüse. Akşam veriyor, sabah alıyor. Adamı arıyor, abi nasıl? Ya diyor ki böyle bir şey yok, sanki yeni yoğurmuşsun. Ya biz bu işin çıraklığını yaptık kardeşim, biraz met et bizi olsun o kadar. Bu bizim için artık klasikleşti. Nasıl klasikleşti? Ha karşı binadan sipariş vermiş, ha arayıp İstanbul'dan sipariş. Ama ilk başta adam ben İstanbul'dan çiğ köfte isteyeceğim dediği zaman böyle içimiz kıpır kıpır diyorum, bir porsiyon fazla bırak, biraz fazla bırak, bir şey olmaz böyle yeşilliğini biraz daha bol bırak, abi bunu biraz daha İstanbul'a gönderir. Bir de gönderirken bağırıyordu. Al bu İstanbul paketini. Kutunun üstüne alıcı isim, soyisim, telefon. Bir de geçenlerde aklıma şey geldi. Dedim ki dur o adamın gönlünü hoş edeyim. O beni sevmiş ya, benden çiğ köfte istemiş ya. Bir etiket yazdırdım. Bu paket sizin için özenle hazırlanmıştır. Bu seferlik böyle olsun. Bir dahakine Diyarbakır'a bekleriz. Allah için gelesen Diyarbakır'a.
Burada yer açmışsan, burada aç para kazanırsan, burada aç öyle olur, burada aç. Ya abi onu ben de biliyorum. Ben de biliyorum onu. Açarsan para kazanırım. Açarsam çok iş yapar. E nereye kadar? Nereye kadar abi? Bir dostunla ilgilenmek yok, bir aile ziyareti yok, bir bir şey yok. Hayat sıfır. Sabah dokuz buçukta gel, gece bir buçuk ikiye kadar çalış. Durmasan da olmuyor. Adam diyor ki ben geldim seni şehir dışından görmeye. O adam seni görmek istiyor. Seninle iki kelam etmek istiyor. Seninle bir resim çekmek istiyor. E hadi valla iş çok oldu. Hadi bugün gelme dükkana. Yok öyle bir şey. Ola, olamaz ha. Çok böyle zaruri durum haricinde ben dükkanı bıraktım günahım. Hele bir özellikle hafta sonları elimden geldiği kadar cumartesi, pazar full burada. Full. Ya o adam geldiği zaman seni görmediği zaman bir morali bozulur ha. Ee, bir şevki kırılır. Ya da hemen yazı ben değil geldik abi yoktur. Velhasıl kelam insanlar hem bizim bu esnaflığımızı seviyorlar hem de Diyarbakır'da sosyal medyayı yani en aktif kullananlardan biriyim. Belki çoğuna sorsan tekim. Tamam ekmek yiyen, para kazanan, iş yapan. Alternatifim var mı? Yani araştırdığıma göre, duyduğuma göre Türkiye'de alternatifim yok. Benle aynı ürünleri çıkaran yok. Ne yapıyorum abi? Şimdi ben bir tostçuya da bir faydam olsun, bir ciğerciye de bir faydam olsun, bir kebapçıya da, bir lahmacuncuya da faydam olsun diye ben gezmeye başladım. Gezmeye başladım abi. Aldık telefonu yanımıza, hadi gez abi. Bunun buyu güzeldir, içelim. Bunun ekmeği güzeldir, yiyelim. Bunun çöreği güzeldir, yiyelim. Bunun tatlısı güzeldir, yiyelim. Ya da o adam Diyarbakır'a geldiği zaman bizi bir tur rehberi gibi kaydetsin. Buraya gitmişti. Ben bu adamı seviyorum. Bu adamı izliyorum. Bu adamın damak zevkine de güveniyorum. Abi parayla yapılmaz bu işler. Abim benim bir hayaliniz olsun. Vallahi bir hayaliniz olsun. Yani ben çocukken dedim ki ben çocuktum da ha çocuktum bisiklet sürerken dedim ki inşallah bir gün bir arabam ola Diyarbakır'da kimse de olmayan. Denk geldi o zaman tanıtım amaçlı bir araba gelmişti. Ben de hayatımda ilk defa gören kısmet oldu aldım. Ama çocukken dedim ki hayalim oydu. Ya abi hayal kur. Ama bir yerde de mesela şey diyebilen yok bir kere de olmasın bu. Bu bir, bu bir kere de olmasın kardeşim. Ben, ben atıyorum bu arabayı ben bir kere de almayayım. Biraz ona koş, koşayım biraz ona, biraz onun için mücadele edeyim. E bu nedir abi? Hayalle, hayal gücüyle vallahi oluyor, billahi oluyor. Bir lira cebimde para yoktu ya burayı açarken. Ama hayalim vardı. Adama ayran sormayacağım. Sürahide ayran vereceğim. Ayran sürahisini gittim borcu aldım. E sonradan kim gelirdi soruyordu mesela. Bayanlar soruyordu dedi ki bu sürahi dedim ki falan yerde, falan yerde, falan yerde, falan yerde. O adam bana tabak getirdi. Sunum şeyleri, baharatlık getirdi, şunu getirdi, bunu getirdi. Dedi ki sen o kadar müşteri göndersen bu da burada kalsın. Hayal ededim çünkü dedim ki ben bunu buna vereyim bir artısı olsun. Vallahi geliyor. Sen hayal et de ki ya inşallah ben bunu ararım. Ya ama onun için de yatarak değil ha. Çalışarak söyle de ki valla ben böyle çalışayım, bir hayalim bir hedefim var, buna ulaşayım ya. Hiç olmazsa ona ulaşmak için bir mücadele veririm yani ya. O olmasa bir altı olur. Yine olur. Vallahi olur. E yok abi adama söyleyeyim ki hedefin nedir? Hayalin nedir? E çok para. Ya oğlum çok. Ya ne çok parası? Gel bu dükkanı sen üstüne yapayım hadi. Çalışmadıktan sonra, o işi elinde tutmadıktan sonra Ona muhtaç olmadıktan sonra gel abi gidelim notere hadi. Bu dükkanı sen adına yapayım hadi. Ne anladın bu işte? Abi hayal et, hedefin olsun. Vallahi olur. Allah nasip etmişse olur. Helalinden olur kardeşim. Ama bu kadar adamın hepsi tesadüftür. Allah'ın lütfudur hepsi. Yok. İnsanız. Ne senin benden üstünlüğün ne benim senden üstünlüğüm. Çiğ köfteciyiz. Diyarbakır'ın adı altında bir esnaf çocuğuyuz biz. Bir yere gittiğimiz zaman o kapı bize açılıyorsa bu önce senin kişiliğinden, karakterinden, doğduğun şehirden, aileden, aldığın terbiyeden seni bir yerlere getirir. Yoksa vallahi ağzınla kuş tutsan, kolunla çiğ köfte yoğursan da boştur. Herkesin değeri kendi elindedir.